1 Muharrem 1445 Hicri yeni yılımız kutlu olsun. Hayır, bereket ve rahmetle dolu bir yılın başlangıcı Muharrem. Hepimizin bildiği gibi içerisinde Aşure günü gibi kıymetli ve hikmetli bir günü de içinde barındıran mübarek bir ay Muharrem. Müslümanlardan büyük bir çoğunluk her yıl Aşure gününü kutlar. Gerek o güne has aşure tatlıları yaparak ve dağıtarak, gerekse ibadet ve taatile geçirerek. Fakat Muharrem ayı başlangıcı yeni yıl olarak kutlanmaz. Hatta hatırlanmaz ve bilinmez. Biz Muhammed ümmetine birçok değer ve kültürümüz unutturulduğu gibi Muharrem ayının yeni yılımız olduğu da unutturulmuş maalesef. Her yıl Ocak ayının girişiyle hatta öncesinde başlayan Noel kutlamaları ve kutlama adı altında yapılan sınırsız ve seviyesiz haram eğlenceler o kadar kanıksanmış ve içselleştirilmiş ki olmazsa olmaz milli kutlamalarımız arasına girivermiş. Halbuki bir Müslümanın agah olması gereken önemli konulardan birisi eğlencesini de İslami çerçevede tutmasıdır. İslam'ın şiarına ters, İslam'dan olmayan her ne var ise gelenek, görenek, örf, adet, kültür, kutlamalar, bayramlar, bunları daha da genişletebiliriz. Bütün bunların İslam'a uygun meşru çerçevede olması gerekir. Müslüman olmayan bir güruhun Noel adı altında yaptığı gayrimeşru bir bayramı, bizim olmayan bir Hristiyan bayramını kutlamaya can atan şuursuz Müslümanlar haline geldik, getirildik maalesef. Lütfen bir an önce bu hatadan dönelim. Toplumsal hatalar nasıl ki bireylerin tek tek yapmış oldukları ve zamanla geniş kitlesel hareketlere dönüşerek büyümesiyle oluştuysa, hataların, günahların yok olması da bireysel bazda başlar. Bizler kişisel olarak üzerimize düşeni yapalım. Doğruyu ve hakikati yaşayalım, yaşatalım ki toplum da bundan nasibini alsın. Sadece bu konuda değil, uzaklaştığımız, unuttuğumuz bütün değerlerimiz için büyük bir öze dönüş hareketi gerekli. Haydi rahmet, bereket ve peygamberlerin himmetleriyle dolu bu yeni yılın ilk ayı Muharrem'le birlikte yeniliklere, değişime, gelişime ve özümüze dönüşe niyet edelim. Bu yolda hak ve hakikat için gayret edelim. Niyet hayır, akibet hayır. Hayırla başladığımız bir yıl hayırlarla bitecek inşallah. Buna inanıyoruz. Muharrem ayı Aşure günü faziletleri ve ibadetleriyle ilgili bilgiye yine kanalımızda bulunan Aşure Günü'nün Fazileti adlı videomuzdan ulaşabilirsiniz.
Ayrıca ekranda görmüş olduğunuz Arapça metin Hilye-i Şerife'dir ve bir rivayete göre her kim Hicri yeni yılın ilk dakikalarına bu Hilye-i Şerife'ye bakarak Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi özleyerek ve saygı duyarak girerse kabir azabından emin olur. Haşir günü, karar günü de çıplak olarak haşredilmez. Ayrıca bu Hilye-i Şerife'nin bulunduğu evler yangında zarar görmez buyruluyor. Hicri yeni yılımız hepimize hayır ve bereketler getirsin. Rabbim Fettah ismiyle yeni, aydınlık, selamet kapıları açsın. Tüm ümmeti agah eyleyip mamur eylesin. Hoşça ve imanla kalın.